Evet Okan Bey, yemeğimiz hakkında son akşam yemeği diyebilir miyiz buna? Ne düşünüyorsun?
Son akşam yemeği ama ilk fırsatta tekrar geleceğiz diyorum.
Evet.
Muhteşem, her şey muhteşem. Ambiyans çok güzel. Yiyecekler zaten laf söylenmez.
Nisiotiko bugün yine şov yaptı.
Şov yaptı ya, şov yaptı.
Değil mi? Yaptı.
Yani bu işin Messi'si de onlar yani. Ben öyle söyleyeyim gerçekten.
Heh. Aynen.
Yani şovunu yapıyor.
Peynir krokete zaten. İlk defa denedim.
Yani böyle bir lezzet yok. İlk defa denedim. Özellikle o sos, yani sos, evet, sos dedik, domates reçeli çıkmış olması hakikaten şaşırtıcı yani.
Domates reçeli olması da şaşırtıcı. Enteresan. Hiç domates tadı yok.
Domates tadı yok, bambaşka bir tat var. Yani çok insan da onu yediğinde şöyle düşünebilir. Böğürtlen yedim, frambuaz yedim.
Değil mi?
Yani o şekilde ama yani evet.
Domates yemeyen ben bile ona bandıra bandıra yedim. Hayret yani.
Ve şöyle de söyleyeyim. Mesela öyle bir kroket ki kıvamı 10 numara. Yani böyle eriyip akıp gitmemiş. Çok başarılı.
İçine kaç çeşit peynir koymuş onun? 3 mü 4 mü değil mi?
3 çeşit peynir koymuş.
3 3.
Ama üçü de birbirinden lezzetli peynirler.
Güzel. Aynen. Vallahi çok iyiydi.
Yani ben burada açık konuşmak gerekirse şu kötüydü diyebileceğim hiçbir şey yok. Da düşün ki basit bir patates kızartması dahi.
Evet.
Yani ne olacak diyebilirsin. Ama gerçekten Türkiye'deki bir patates kızartmasıyla buradaki arasındaki farkı
Bir kez daha gördük değil mi?
evet bir denemek lazım. Yani öyle burada dondurulmuş patates yok zaten biliyorsun. Adamlar hepsini tek tek kesiyorlar. Taze taze kızartıyorlar.
Aynen. Yine güzel bir şey günü geçirdik.
Evet.
Tebrik ediyoruz Ercan'ı ve Nisiotiko'yu.
Ercan'ı da.
Bravo diyoruz. Tabakları sildik, süpürdük. Evet. En yakın zamanda tekrar görüşmek dileğiyle diyelim.
Tabii Allah ömür vefa etsin. Kapılar açık olsun. Sağlık sıhhat versin. Bir iki hafta sonra tekrar buradayız inşallah.
Bir daha inşallah. Evet. Teşekkür ederiz.